Hepinize merhabalar. Nurdan Hobim Instagram'da yemek sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlerle aşure yapacağız. Bunun için evde olan malzemelerimi hazırladım ve iki buçuk su bardağı buğday, yani yarım kilo kullandım. Bunu temiz suyu çıkana kadar ben yedi kez yıkadım. Daha sonra tencereme suyu alıp üzerine ilave ettim ve ocakta bir saat kaynattım. Bu sırada akşamdan ısladığım kuru fasulye ve nohutlarımı haşladım, bekletiyorum. Buğdaylarımız bir saat kadar kaynayacak. Bu sırada köpüklerini alıyoruz. Mısır taneleri ayırıp haşladım. İncirlerimi küp küp doğrayıp kaynatıyorum. Siyah suyu çıkıyor ve süzgeçle alıyorum. Gün kurularını da küçük doğrayıp kaynattım. Kuru üzümlerimi kaynar suyla ısladım. Aynı şekilde kayısılarımı da küp küp doğrayıp kaynar suyla ısladım. İsterseniz kaynatabilirsiniz. Malzemelerimiz hazırlandı. Şimdi bir saat kaynayan buğdayımızın içine kuru fasulyemizi, nohutumuzu ekliyoruz. Ardından mısır, kayısılarımız, kuru üzüm, incir, gün kurusu ve ben çok az tuz ekledim. Bizde günah olmasın diye eklenir. sekiz su bardağı şeker ekliyorum. Siz damak tadınıza göre ekleyin. Bu sırada bir tane çubuk tarçın ve yedi sekiz tane karanfili cezvede kaynatıyorum. Suyunu süzeceğiz. Bize iki yemek kaşığı lazım. iki yemek kaşığı gül suyu ve iki yemek kaşığı da çubuk tarçınlı karanfil suyunu kullandım. İsterseniz üç de kullanabilirsiniz. Damak tadınıza kalmış. Bu şekilde biraz koyulaşması için kaynatıyoruz. Biraz fındık ekliyorum, beyaz fındık. Ve fındığım vardı eklenmiş. Bunu da kavuruyorum. Malzemelerimi hazırladım süslemek için. Şimdi kaseleri alıyoruz. Ben yirmi sekiz kase çıkarttım bu malzemelerden. Siz iki katı malzemeyle de yapabilirsiniz. Tarçınımızı ekledik. Kıyılmış cevizim vardı. Bıçakla yine fındığımı da kıydım ben. Kuş üzümü ekliyorum. Narım dondurucudaydı. Ayıklayıp koymuştum kıştan. Kavurduğum fındıkları da ekliyorum. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Hazır fındıklarım da vardı. Onları da ikiye bölüp ekliyorum. Ve bu şekilde ılık sevenler için gerçekten çok güzel oluyor. Tabii soğuk da tercih edenler olabilir. Onu da size şöyle koyulaşmış kıvamıyla göstermek isterim. Gerçekten tadı enfes oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı unutmayın. Sevgiyle, hoşça kalın.